Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. En güzel ve en aydınlık günler sizlerle birlikte olsun. Şimdi Türkiye'mizin, ülkemizin birçok gündemi var. Bu gündem o kadar yoğun ki yani hakikaten yetişmek insan oldukça zorluyor. Böyle ana gündem maddeleri üzerinden biraz gidelim. Tabii ki her zaman olduğu şekilde ekonomi ve mevcut siyasi düzlem Türkiye'nin en büyük gündem maddelerinden bir tanesi. İşte diğer taraftan İsrail'in yapmış olduğu bu katliamlar, bunlar işte bir gündem maddesi. Ve son dönemlerde bir de bunların yanına işte Devlet Bahçeli ile DEM Parti'nin beraber ortaya koymaya çalıştıkları bir merhabalaşma, selamlaşma, tokalaşma ve bunun üzerinden yürüyen bir siyaset var. Bunların hepsine bu Yarınlar TV'nin bize tanımış olduğu süre çerçevesi içerisinde cevap bulmaya çalışalım yetiştiği kadarıyla. Bulamadığımız cevapları da bir sonraki programlarda devam edelim. İlk aklımıza gelen şu. Diyoruz ki acaba gelecekte ne olacak Türkiye? Bunun üzerinden mi yürümek gerekiyor? Yoksa şu an hangi noktadayız? Bunu mu değerlendirmek gerekiyor? Şu an hangi noktada olduğumuzu belirlersek geleceğe doğru Türkiye'nin nereye gittiğini de rahatlıkla ifade edebiliriz diye düşünüyorum. Ve bunu anlatırken de bir öncesi ve sonrasından bahsedelim. Öncesi diyelim, şu örneği verelim. Eskiden şu etkinlik vardı. Her sene Aralık ayında Yerli Malı Haftası etkinlikleri vardı. Bu ilkokullarda dahi kutlanırdı bu etkinlikler. İnsanlar bunu severek, benimseyerek bu etkinliklere katılım sağlarlardı. O dönemde biz de Ankara İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile bir uzlaşıya vardık. Amacımız şu idi, bu etkinlik haftası içerisinde ülkemizdeki, Ankara'daki belli liselerde konferanslar düzenleyelim. Buradaki amacımız şu, ulusal devlette ulusal ekonomiden bahsetmek. Çünkü o orta öğrenim gençliği henüz kafaları da bir takım olumsuz şeylerle dolmamış. Çünkü o zamanki işte şimdiki sosyal medya olanakları, teknolojik gelişim o kadar çok fazla değil, yoğun değil. Bunlara ülkemizin gerçeklerini anlatmak. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet devrimlerinin ve Cumhuriyet'in o bilimsel yönünün, aydınlanmacılığının ne olduğunu bunlara tek tek anlatmak ve bunların ulusal devlet ve ulusal ekonomiye doğru verdikleri yönü de ifade etmek. Çok büyük keyif aldık bu etkinliklerde. Hakikaten o gençlerimiz büyük bir coşkuyla, istekle, sorularıyla, verdikleri tepkilerle katıldılar.
Ve burada üç isim yad etmek isterim bu konuyla alakalı. Bu konferans düzenleyicilerden üçü de rahmetli oldu. Nur içinde yatsınlar. Bir tanesi Ulusal Sanayici İş Adamları Derneği Genel Başkanı Kemal Özden. Bir diğeri Alparslan Işıklı hocamız ve bu konferanstan kısa bir süre sonra katledilen Necip Hablemitoğlu hocamız. Hatta Hablemitoğlu hocamızdan şöyle bir ricam olmuştu o dönemde. Benim mezun olduğum lise, Ankara Kocatepe Mimar Kemal Lisesi, konferansını benim okulumda vermesini rica etmiştim. O da kırmamıştı sağ olsun. Nur içinde yatsın. Hepsini de yad ediyoruz yeniden. Ve bu etkinlik sonrası hakikaten yani gelen tepkilerden çok mutlu olduk. Çok büyük keyif aldık. İşte daha henüz erişilememiş böyle mevcut sistem tarafından bir ortaöğrenim gençliği, bir cumhuriyet gençliği açıkçası. Biz bunu keşfetmiştik. Arkasından da tarikatlar bugünkü düzlemde bunu keşfettiler. Ve ÇEDES diye bir projeyle birlikte Diyanet İşleri Başkanı'nın da desteğiyle ortaöğrenim gençlerin önüne biz onlara Cumhuriyet'in aydınlanmacı yolunu anlatırken onlar da ahiretin yolunu anlatmaya başladılar. Ve verdikleri bilgiler de tamamen hatalı, eksik ve İslamiyet'le uyuşmayan bilgiler. Buna bir örnek vereyim. Şimdi 7 Ekim 2024 tarihinde işte Hamas'ın Aksa Tufanı harekatının yıl dönümünde Diyarbakır'da bir etkinlik düzenlediler tarikatlar. İşte bunların içerisinde Hizbullah uzantısı Hüdapar da var. Kürsülere çıktılar. Oralarda kılıçlar salladılar. Dediler ki biz bu kılıcı İslamiyet'i yayacağımız yerlere İslami esasları anlatmak amacıyla bu kılıcı sallıyoruz o kesimlere diye bir açıklamada bulundular. Buradan şunu anladık. Dedik ki bu tarikatlar, bu adamlar İslamiyet'i yaymak için bir savaş peşindeler. Böylesine bir çaba ve gayret içindeler. Halbuki bu tamamen İslamiyet'e aykırı bir söylem ve anlatımdır. Neden? İslam dininin peygamberi Hazreti Muhammed 3 tane savaş yapmıştır. Uhud, Bedir ve Hendek savaşları. Bu savaşların hiçbirisi İslamiyet'i yayma savaşı değildir. Bunların hepsi Müslümanlara karşı yapılan saldırılarda Müslümanları korumak amacı verilmiş savunma savaşlarıdır. İslamiyet'in kökeninde İslamiyet'i yaymak diye bir savaş yoktur. Böyle bir cihat zaten kabul edilemez. O zaman Anadolu Müslümanların önüne şöyle bir soru çıkıyor. Acaba İslamiyet'in baş düşmanı kimdir? Evet, İslamiyet'in baş düşmanı tarikatlardır. Çünkü tarikatlar bu söylemleriyle İslam dininin peygamberi Hazreti Muhammed'in söylediği ve anlattığı şeylerin tamamen zıttı davranıyorlar. O yüzden bunlar baş düşmandır. Siz bugün o kürsülerde elinize kılıç alıp sallayacağınıza Bank hesap ekstrelerini sallayın da millet sizin ne olduğunuzu bir görsün. Siz o kürsülerden kendi holdinglerinizin bilançolarını sallayın da insanlar anlasınlar sizin nasıl bir yapı olduğunuzu. Ve orada haykırıyorlar. İşte İsrail'e karşı bütün Müslümanlara savaş ilan ediyoruz. Bütün Müslümanları İsrail'le savaşmaya davet ediyorlar. Siz önden bir gidin. Eğer yerini bilmiyorsanız sizin o 100 bin liralık cep telefonlarınıza biz İsrail'in konumunu gönderelim. Eğer bulamıyorsanız adresi. Buyurun gidin savaşın da siz bize birer öncülük edin. Bakınız değerli arkadaşlar, şimdi buradan gelmek istediğim bir nokta var. Şimdi şu genelde söylenen, ifade edilen bir söylemdir. Bugün emperyalizm bizim ülkemizdeki bütün gerici gruplarla tamamen kontrol altına almıştır ve ülkemize karşı ciddi bir saldırı yapmaktadır. Acaba bu böyle midir yoksa Hürriyet ve İtilaf Partisi örneğinde olduğu gibi 1908 Meşrutiyet Devrimi'nden sonra Hürriyet ve İtilaf Partisi Meşrutiyet'in bütün kazanımlarını, Meclisi Mebusan'ı ve bütün o dönemdeki meşrutiyetin ülkede tamamen yerleşmesine taraftar olan bütün vatanseverleri alaşağı etmek amacıyla kim gerekiyorsa onlarla uzlaşmaya gitmiş. Arnavutluk'ta isyancılar Arnavutluğun bağımsızlığı için Osmanlı'yla savaşıyorlar. Onlarla daha ittifak kurmuşlar kendi istekleriyle. Gitmişler bu Osmanlı hanedanı içerisindeki bütün o kendi çıkarından başka bir şey arzu etmeye düşünmeyen şehzadelerle ittifak kurmuşlar. Gitmişler İngiliz elçisini, Fransız elçisine, bakın elçiler, bizim niyetimiz budur. Siz de bize destek olun. Burada kazan kazan politikası gereği ikimiz de kazanalım. Biz bu meşrutiyeti yıkalım. Sizin de buradaki elde etmek istediğiniz amaç neyse siz de buna rahatlıkla kavuşun. Bunu söylemişler. Şimdi daha ileriye gidelim. Cumhuriyet döneminde hain Şeyh Said'in yaptığı isyan. Baktığımız zaman bütün tarih kitaplarında şu yazar. Şeyh Said İngilizlerin kışkırtmasıyla isyan etmiştir. Acaba biz Şeyh Said'in İngiliz kışkırtmasından uzaklaştırabilseydik, İngilizlerin kışkırtmasına gelmemesini sağlasaydık, o hain Şeyh Said bir anda milli Şeyh Said mi olacaktı? Bakın tarikatların ve bu tür yapıların hepsi bunlar Batı'nın ve emperyalizmin kontrol ve güdümünde olmaktan ziyade bunların ideolojisi bu. Bugün bu tarikat yapısı veya onlarla birlikte belli yerlerde ortaklık kuran işte bu mafya grupları vesaire, bunların hepsi ve hepsi asıl ideoloji olarak tek amaçları vardır: Cumhuriyeti yıkmak. Şimdi bizim önümüze çıkan, önümüze düşen ve bize görev olarak kendini dayatan konulardan bir tanesi de budur. Biz kesinlikle Cumhuriyete sahip çıkmak amacıyla baş düşmanımızı çok iyi belirlememiz gerekiyor. Bizim baş düşmanımız da işte bu tür bahsettiğimiz yapılardır. Bunlarla mücadelenin yöntemleri de zaten bellidir. Bunların da mücadelenin en baş gelen yöntemi de mutlaka ve mutlaka ülkemizde milli iktidarı kurmak ve kendi üretimimize sahip çıkmaktır. Şimdi Gelecekte işte Türkiye nereye gidecek diye işte bunu söylemiştik. Bugün bulunduğumuz nokta bu. Böylelikle geleceğimizi daha rahatlıkla tahmin edebiliriz ve geleceğimizi de yorumlayabiliriz. Eğer böyle gider isek biz kesinlikle bu tarikat yapılarının ve bunu, aslında bunların tarikat yapısı demek de insana çok şey geliyor, biraz garip geliyor. Bunlar tarikat yapısı olmaktan ziyade birer ticari işletme, birer kazanç grupları bunlar. Bunlar rant gruplarından başka bir şey değil. Yani bu tarikat şeyhi dedikleri de bir holdingin CEO'su gibi işte kendi yapısına para kazandırmaya çalışan yapılı insanlar bunlar. Yani öylesine ki bu ÇEDES projesiyle beraber bizim gençlerimizin önündeki Cumhuriyet'in o aydınlanmacı, o bilimsel yönünü bunların kafalarından silip tamamen kendilerine bağlı, kendilerinin peşinden giden bir mürit yapısı oluşturmaya çalışıyorlar. Yani bu anlamda tehlike büyüktür. Tehlikenin büyük olmasından ziyade düşmanı belirlemek önemli. Yani bunlar baş düşmandır. Bugün ülkemizin ve Cumhuriyetimizin baş düşmanıdır. Bunları alt etmedikçe siz kesinlikle ne böyle Filistin'de katledilen, Lübnan'da katledilen insanların yardımına koşabilirsiniz, ne de kendi ülkenizin bu o ferahlığı, refahlığını sağlayaraktan daha güzel ve daha aydınlık günlere ulaşabilirsiniz. Şimdi bu konu böyle başlamış olalım ve önümüzdeki programlarda bu konuyu biraz daha derinlemesine girerekten, örneklendirerekten anlatmaya devam edelim. Şimdi bize tanınan süre bu. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.